Hisal isimli Şii eserde Hazreti Rıza 12 imamlardan. Rıza Aleyhisselam şöyle rivayet ediyor. Peygamberimizden rivayet ederek bizim evladımız olan Mehdi zuhur ettiğinde Hızır da Mehdi ile birlikte olacaktır. Peygamberimiz söylüyor. Başka bir rivayette Allah zuhurundan önce onun Hızır'ın vesilesiyle Kaim Mehdi'nin yalnızlığını giderir ve onun üzüntüsünü ünsiyete, anlaşma ve dostluğa çevirir. Yani mesela hapishanede yardımcı oluyor, başka yerlerde yardımcı oluyor. Yani başı belaya girdiği yerlerde onun farkına varmayacağı şekilde çeşitli insanlar görünümünde ona yardım ediyor ama Mehdi farkına varmaz. Mesela bir yerde ne bileyim belki bir gardiyan görünümünde, bir yerde bir doktor görünümünde olabilir, bir yerde bir başka bir şekilde olabilir, bir yerde bir memur şeklinde farkına varmaz. Kemalüddin cilt 2 sayfa 390, Biharul Envar cilt 13 sayfa 293. Serraç isimde Ledün ilminin sultanı olan Hazreti Hızır'ın Hazreti Ali ile görüştüğünü kaydeder. El-Lüma sayfa 179. Hazreti Ali'nin şehadetinde Hazreti Ali'nin namazını kılan bir kişi var. Halk diyor ki bu Hazreti Ali diyorlar. Yani alenen Hazreti Ali o kıldırdı diyorlar. Tıpkısının aynısı. Halbuki Hızır. Sonra kayboluyor. Zaten halkın görüşü de o yani. Namaz kılırken o. Baktıklarına bak aynısı. Hazreti Ali'nin aynısı.